Herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, ben yine geziyorum. Evet, ben yine bir yerdeyim. Peki neredeyim? Şu anda Kazıklı Koyu'na bağlı Gürçamlar plajındayım. Daha doğrusu orada değilim de oranın hemen yan tarafındayım. Şu arkamda görmüş olduğunuz sahil Gürçamlar Plajı olarak geçmekte. Biz buranın sağ tarafına balık tutmak için geldik. Bugün hava öğleden sonra biraz rüzgarlı gözüküyordu ve rüzgar burayı arkadan aldığı için, arkamızda tepe kapatacağı için burayı uygun bir yer olarak gördük ve buraya geldik. Hava şu an gerçekten yaz günü gibi. Şimdi sizlere burayı elimden geldiğince anlatmaya, göstermeye çalışacağım. Hakan abiyle birlikte biz buraya balık avı için geldik. Hakan abi 2 tane lidaki, ben bir tane lidaki oltayla yakaladım ve bir de zıpkınla sargoz avlayabildim. Aslında sargoz yuvası gördüm denizde, biliyor musunuz? Karaya sıfır bir yerde ufacık bir kayanın altında o kadar büyük sargozlar vardı ki şaşırdım ve dedim ki bunlar zaten buradan bir yere kaçamazlar. Ama arkadan başka bir çıkış varmış. Hepsi gittiler ve ben dalışa girerken fenerimi almayı unutmuşum. Fener tutamadım kayanın altına. Umarım videoda çıkmıştır. Eğer videoda çıktıysa şimdi size orayı göstereceğim. Zaten buranın detaylı sualtı görüntüleri videosunu da bu videodan 3 gün sonra her zaman gibi izliyor olacaksınız. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Şimdi sizlere Gürçamlar plajını, şu an bulunduğumuz yeri ve gideceğimiz yeri göstereceğim. Videonun ilerleyen kısımlarında buranın karşı tarafından da çekim yapıp size orayı da göstereceğim. Burası şu an bulunduğum taraf kamp için çok uygun sayılmaz. Çünkü biraz engebeli ve arkamda bir yapı var. Eskiden büyük ihtimalle bir balıkçı kulübesi gibi bir şeymiş. İçi biraz pis, yani muhtemelen buraya gece içmeye falan geliyor insanlar. O yüzden buraya kamp yapmanızı önermem. Balık avı için gelebilirsiniz. Suyu zaten görüyorsunuz. Gerçekten harika bir rengi var. Şurası Gürçamlar Plajı. Orası tamamen kum ve çok sığ bir suyu var. Buraya eğer çocuğunuzla gelmeyi düşünüyorsanız kesinlikle gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Bakın şurada tesis de var. Birkaç bir şey de var. Market var mı bilmiyorum. O kadar detaylı bilgim yok ama alışveriş yapabileceğiniz yerler mevcut ve bunun ulaşımı gerçekten çok kolay ve çok da güzel bir yer. Bizim biraz sonra gideceğimiz yer ise şu kısım, bakın görüyor musunuz? Çam ağaçları arasında kamp yapılabilecek alan. Şu an kamerada gözükmüyor olabilir ama orada zaten birkaç tane araba var. Muhtemelen dünden gelip kamp yaptılar. Bizim bugün olduğumuz yer ise burası. Size az önce söylediğim balıkçı kulübesi dediğim yer şu karşımda gördüğünüz. Buraya araç giriyor girmesine, fakat 4x4 bir aracınız olması lazım. Biz mesela aracımızı buraya kadar sokamadık. Tepelerin arkasında bir yerde arabayı bıraktık. Ben şimdi size orayı da gösteririm. Buraya nasıl geldiğimizi, nereden yürüdüğümüzü de gösteririm. Aslına bakarsanız biz biraz da yanlış yürümüşüz. Biraz yolu uzatmışız ama sonuç olarak ilk kez geliyoruz. O yüzden böyle şeyler olabilir. Siz ilk kez geldiğinizde bu videodan gelecek olursanız şanslısınız ki bizim gibi fazla yürümemiş olacaksınız.
Balık avı için söylediğim gibi buraya gelebilirsiniz ama kamp için gelmeyin abi, boş ver, gerek yok. Karşı taraf çok daha güzel. Biraz sonra karşı tarafı gördüğünüzde zaten bana hak vereceksiniz. Biz buraya geldik, oltalarımızı attık. Balık avı videosu çekmeyi düşünüyordum ama çekmeyeceğim. Hakan abinin kanalına zaten izleyebilirsiniz. Ben sadece yakaladığım balığın bir videosunu çekmiştim, size onu gösteririm. Ve zıpkınla vurduğum balığın görüntüsü vardı. Her ne kadar zıpkınla balığın görüntüsü olsa da balığı vurduktan sonra kamerayı açmayı akıl edebildim. İdare edin artık. En azından gözüküyor, öyle diyeyim. Bakın burada bir tane iskele var. Biraz yıkık. Şu yarı kısmı çok sağlam gibi değil ama ileri tarafı, oltaların olduğu kısım sağlam. Buraya gelip ayaklarınızı aşağıya sarkıtıp güzel bir oturma keyfi yapabilirsiniz. Hakan abi de orada canlı yayın açtı. Benim oltam burada. Şu denizin renginin güzelliğine bakar mısınız? Bayılıyorum şu mavinin tonlarına. Gerçekten mavi renk değil, huydur bende. <laughs> Yemin ederim öyle. Şunun güzelliğine bakın. Kuş seslerini alıyor musunuz? Her yerden kuş sesleri geliyor. Sabahtan beri böyle, biliyor musunuz? Hava aydınlanmadan biz buradaydık. Güneşin daha ilk ışıkları gelmeden kuşlar cıvıldamaya başladılar. Bir nevi terapi. Ben buradan dalışımı yaptım. Buradan denize girdim. Şuradan bir yerden. Buranın en ucuna kadar gittim. Burası bir burun. Arka taraftan dönüyor. Oranın en ucuna kadar gittim. Taşlık kısımlar, yani sığ kısımlar taşlık. Taşlık kısımlarda da balık var. İleri kısmı birazcık daha kum ama kumluk alanda balık göremedim. Daha çok taşlık bölgelerde, olabildiğince kıyıya yakın yerlerde gerçekten güzel balıklar var. Mesela şurada balık var, anladınız mı? Balık burada değil, şurada. Balıklar, buranın balıkları bir garip. Gerçekten bir garip. Aşırı kıyıdalar ve bu gördüğünüz kayaların birçoğunun altı oyuk. Bunları kendine yuva yapmış balıklar. Çok güzel balıklar gördüm. Çok güzel görüntüler almayı başardım. Umarım kamerada çekmiştir bunları. Bakın size bu yapının içini de göstereyim. Böyle terk edilmiş savaş alanı gibi. Bilmiyorum, buraya hapçısı, otçusu, balicisi, biracısı, her türlü cinsi gelir. Benden size söylemesi. Gündüz gelin. Gelecekseniz geceye kalmayın. Baksanıza içeriye. Ne hale gelmiş her yer. Cam orada sallanıyor, bilmem ne oluyor. Gerçekten cinli. Niyetimiz çalıp çırpmak değil. Her şey var. Herkese merhabalar. Gürçamlar Plajı'nın bu defa sol tarafındayım. Az önce size söylediğim gibi sol tarafına geçtik. Ben burada dalış yaptım, olta attım. Başıma bir sürü olay geldi. Nazar da değdi hatta belki, bilmiyorum. Neler geldi başıma diye sorarsanız öncelikle dalış bıçağımı kaybettim. Buna üzülüyordum. Bütün dalışım zehir oldu. Ardından drone uçurmaya karar verdim. Bu defa da drone'umu en son artık indirecekken dalmışım. Ne düşünüyordum, ne aklımdan ne geçiyordu bilmiyorum. Ağaca çarptım, drone'um düştü. Allah'tan bir şey olmadı. Bu drone'umun sağlam olmasından dolayı gerçekten bıçağımı kaybettiğime üzülmüyorum bile. Daha sonra pantolonum yırtıldı. Ardından sudayken bir tane büyük bir deniz kestanesi gördüm. Zehirli olanlardan. Bunun görüntüsünü çekmek için yaklaştım. Görüntüsünü aldım. Nefes almak için satığa çıkarken arkamı döndüm. Arkamda kilo üstü bir balık sürüsü. Ne balığı olduğunu bilmiyorum. Umarım GoPro bunu çekmiştir. Buraya Onu koyacağım eğer çektiyse. Bilmiyorum, şanssızlıklar ardı ardına geliyor. Burasını sizlere anlatmak isterdim şu an ama burası gerçekten çok güzel bir yer. Bu şekilde geçiştirmek, kısaca anlatmak istemiyorum ve gerçekten keyfim de yok şu an bu başıma gelenlerden dolayı. Önümüzdeki hafta buraya tekrar gelmeye çalışacağım. Gelirsem burada kamp da yaparım. Size detaylı olarak bahsederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Burası hakkında bilgi vermediğim için kusura bakmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese merhabalar. Sizlere bahsettiğim drone kazasından birkaç gün sonra ben gidip drone'umu bir uçurup test ettim. Drone'um gayet güzel çalışıyor. Bu yüzden çok mutluyum. Şimdi gelelim yol tarifi kısmına. Her zaman olduğu gibi önce çevresinden bahsedeyim. Daha sonra da yakınlaşıp oranın detayları hakkında bilgi vereyim. Şu an sizlere mavi ile işaretlediğim nokta Didim, sarı ile işaretlediğim nokta Akbük, pembe ile işaretlediğim nokta Güllük ve siyah ile işaretlediğim nokta ise Kıyıkışlacık. Bunlar aklımızda olsun. Şimdi internete Gürçamlar Sahili yazdığımız zaman bizi getireceği nokta zaten direkt burası oluyor. Buraya getirirken bizleri mavi ile çizdiğim yoldan getiriyor. Burası Gürçamlar sahiline gelen yol. Biz buraya nasıl geldik? Biz buraya şu gördüğünüz sarı yoldan geldik. Çünkü bizim amacımız bu yolu takip ederek şu uç noktaya kadar ulaşmaktı. Ancak biraz daha yakınlaşmam gerekirse şu nokta o kadar kötüleşiyor ki şu çarpı koyduğum yer. Buradan ulaşmak imkansız. Biz arabamızı buraya bir yere park edip şu an sarı ile çizdiğim yoldan buraya doğru yürüdük. Bizim bulunduğumuz nokta da burası. Ama siz buraya gelecekseniz kesinlikle bu şekilde gelmeyin. Siz buraya gelirken haritanın sizi getirdiği gibi bu yoldan buraya doğru gelin. Daha sonra buradan sağa doğru dönüp arabanızı burada uygun bir yere bıraktıktan sonra maviyle çizdiğim yolu takip ederek yürümeniz gerekecek. Ama bence bu bölgeye hiç gelmenize gerek yok. Çünkü size o videoda bahsettiğim kulübenin içine nasıl tipler geliyor, ne yapmaya geliyorlar inanın belli değil. Buraya geleceğinize Gürçamlar sahiline geldiniz ya, buradan sola dönün. Bakın buradan yol ilerliyor buradaki ormanlık alana doğru ve yol da gayet düzgün. Ormanlık alana doğru ilerleyin. Şimdi ormanlığı size yakından göstereceğim. Bakın ormanlık alan burası. Buraya kadar gelebiliyorsunuz arabayla ve her yer orman. Bu bölge komple zaten görüyorsunuz ağaç. Kamp yapabileceğiniz, balık tutabileceğiniz o kadar fazla yer var ki. Denizi ayrı güzel, doğası ayrı güzel. Yani bu tarafa gitmeyin. Direkt bu bölgeye gelin, benden size tavsiye. Kendinize çok iyi bakın. Daha iyi yerlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.